Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ÖSYM'nin son zamanlarda önem verdiği bir konu olan Atlas bilgisi üzerinde duracağız. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak size Afrika kıtasından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Afrika kıtası Asya kıtasından sonra yüzölçümü en büyük olan ikinci kıtadır. 1.2 milyar nüfusu ile Asya kıtasından sonra dünyanın en kalabalık ikinci kıtasıdır. Bu kıtada nüfusun bu kadar fazla olmasında doğal yollarla gerçekleşen nüfus artışı etkili olmaktadır. Afrika kıtasının batısında Atlas Okyanusu, diğer bir adıyla Atlantik yer alır. Doğusunda Hint Okyanusu, kuzeydoğusunda bir iç deniz olan Kızıldeniz ve son olarak da kuzeyinde ülkemizde de sınırı bulunan Akdeniz ile çevrelenmektedir. Afrika kıtasının tam ortasından ekvator geçer. Ekvatorun 23 derece 27 dakika uzaklığında bulunan kuzey enleme Yengeç dönencesi, yine ekvatorun 23 derece 27 dakika güneyinde bulunan enleme Oğlak dönencesi denir. Yani arkadaşlar Afrika kıtasının hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede toprakları vardır. Kıtanın batısında başlangıç boylama olan Greenwich yer almaktadır. Demek oluyor ki Afrika kıtasının hem batı hem de doğu yarımkürede toprağı bulunur. Afrika kıtasının kuzeyinde yer alan Cebeli Tarık Boğazı Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlar.
Ayrıca bu boğaz Afrika kıtası ile Avrupa kıtasını birbirinden ayırır. Peki arkadaşlar hangi iki ülke arasında yer alır? Avrupa'daki İspanya ve Afrika kıtasındaki Fas. Bu iki ülke arasında yer almaktadır. Kıtanın kuzeydoğusunda Süveyş Kanalı yer alır. Süveyş Kanalı Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlar. Güneyde Babülmendep Boğazı yer alır. Geçtiğimiz senelerde bu boğaz soru olarak karşımıza gelmişti. Babülmendep Boğazı arkadaşlar Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlar. Asya kıtasını Afrika kıtasından ayırır. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla bu boğazın önemi daha da artmıştır. Dünya petrol ticaretinde önemli bir geçiş noktasıdır burası. Son olarak Afrika kıtasında Madagaskar adasıyla Afrika'yı ayıran Mozambik Boğazı yer alır. Bu boğaz arkadaşlar çok işlek olarak kullanılmıyor ama isim olarak yine de bilelim. Toparlayacak olursak Afrika kıtasında Cebeli Tarık Boğazı, Süveyş Kanalı, Babülmendep Boğazı ve Mozambik Boğazı yer alır. Şimdi de Afrika kıtasının yeryüzü özelliklerine bakalım. Afrika kıtasının büyük bir bölümünde hepinizin bildiği Sahra Çölü yer alır. Güneyinde Namib Çölü ve Kalahari Çölü yer almaktadır. Arkadaşlar Sahra Çölü, Namib Çölü ve Kalahari Çölü dönencelerin bulunduğu yerde yani 30 derece dinamik yüksek basınç alanlarında yer alır. Bu yüzden arkadaşlar bu çöller dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşan dinamik yüksek basınç çölleridir. Alçalıcı hava hareketleri sonucunda oluşmuştur. Afrika kıtasının ve dünyanın en uzun nehri Nil Nehri yer alır. Nil Nehri'nin bir kolunun dökülmesiyle kıtada Victoria Gölü oluşmuştur.
Kongo ikinci büyük akarsudur. Nijer yine bu kıtada yer alan bir diğer akarsuyu oluşturur. Afrika kıtasının arkadaşlar doğusunda büyük bir fay hattı yer alır. Bu hat boyunca çöküntü ovalar oluşmuştur. Kıtanın en yüksek dağı Kilimanjaro Dağı'dır. Kilimanjaro Dağı 5895 metre yüksekliğe sahiptir ve hangi ülkede yer alır arkadaşlar bunu bilelim. Tanzanya'da yer alır. Şuradaki yarımadanın ismini unutmayalım. Madagaskar. Dünyanın dördüncü büyük adasıdır. Arkadaşlar Afrika kıtasında iki tane okyanus akıntısı etkili olmaktadır. Bunlardan birincisi bu Madagaskar üzerinde bulunan ve ekvatordan gelen sıcak su akıntısı olan Mozambik ve Güney Kutup noktasından gelen soğuk su akıntısı olan Benguela. Afrika kıtasında bilmenizi istediğim önemli bir körfez var. Bu körfezin adı Gine Körfezi arkadaşlar. Tam şu kıvrım yerinde yer alıyor. Başka? Yine arkadaşlar Afrika'nın en uç kısmına biz Ümitburnu diyoruz. Afrika kıtasının ve dünyanın en uzun nehri olan Nil Nehri'nin Akdeniz'e döküldüğünü de unutmayalım. Akdeniz'e dökülür. Afrika kıtasında görülen iklimlere bakalım isterseniz. Ekvator çizginin geçtiği yerde arkadaşlar tropikal yağmur ormanları yer alır. Onun hemen üzerinde savanlar, yer yer stepler, kuzeyinde çöl bitkisi olan kaktüsler yer almaktadır. Afrika kıtasının en uç bölgesindeki yerin adı Kap bölgesidir. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yer alan Kap bölgesinde arkadaşlar Akdeniz iklimi görülür. Demek ki Akdeniz iklimi sadece kuzey yarımkürede değil, güney yarımkürede de karşımıza çıkabilir.
Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi arkadaşlar ama bakın Afrika kıtasında Libya, Mısır gibi ülkelerin Akdeniz'e kıyısı olmasına rağmen bu kıtada Akdeniz iklimi yok. Kuzeyinde yok. Neden? Bunun sebebi yer şekilleridir. Akdeniz'den gelen nemli hava kütleleri ülke üzerinden geçip gitmiştir. Burada Akdeniz ikliminin oluşabilmesi için ne gerekiyordu arkadaşlar? Dağlara gerek vardı. Akdeniz'den gelen nemli hava kütlesi dağın yamacına çarpıp yükselip soğuması sonucunda yağışlar oluşacak ve Akdeniz iklimi de bu ülkede görülecekti. Ama yer şekilleri sade olduğu için biz ülkenin kuzeyinde Akdeniz iklimini göremiyoruz. Şimdi de arkadaşlar Afrika kıtasında yer alan önemli ülkeleri yazalım. Fas. Fas'ın hemen yanında yüzölçüm bakımından büyük olan bir ülke Cezayir yer alıyor. Şuradaki küçük yerin adı Tunus. Hemen yanında Libya ve Mısır karşımıza çıkıyor. Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Mısır arkadaşlar Kuzey Afrika ülkelerini oluşturur. Mısır'ın hemen altında Sudan yer alır. Şurada arkadaşlar Çat var. Hatta Çat Gölü'nü oluşturmuştur. Yine Afrika'da nüfusun en fazla olduğu ülkeler arasında Nijer ve Nijerya'yı yazabiliriz. Nijerya Afrika kıtasının en kalabalık ülkesidir arkadaşlar. Başka Kilimanjaro Dağı'nın yer aldığı Tanzanya'yı yazalım. Sonra arkadaşlar Tanzanya'nın altında Mozambik yer alır. Biliyorsunuz. Şuradaki adanın adı Madagaskar adası. Başka Afrika'nın en gelişmiş altınların, elmasların yer aldığı bir ülke var arkadaşlar. Orası neresi? Güney Afrika Cumhuriyeti. Hemen üstünde Namibya ve arkadaşlar Botswana. Bu ülkeleri de unutmayalım. Arkadaşlar Afrika kıtasında yer alan Nijerya ve Güney Afrika Cumhuriyeti MEB kitaplarında bilmemiz gereken iki ülke. Bu ülkelerin ayrıntılı olarak özelliklerini bilmek zorundayız.
Mesela arkadaşlar Güney Afrika Cumhuriyeti dediğimiz zaman çok başkentli bir ülke. Hem Pretoria hem Johannesburg hem de Cape Town 3 tane başkenti var. Yasama, yürütme, yargı arkadaşlar ayrılmış. Afrika'nın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. Bu yüzden yabancıların en fazla yatırım yaptığı bir ülke Afrika'da burası. Yine Afrika'nın tek kağıt ve selüloz üreticisi diyebiliriz arkadaşlar. Afrika kıtasının bu kadar önemli olmasının nedeni ülkede yer alan altın, elmas. Aynı zamanda krom, platinyum, manganez ve taş kömürü de çıkarılmakta. Nijerya ile ilgili arkadaşlar Afrika'nın en kalabalık ülkesi olduğunu bilelim. Aynı zamanda palmiye yağı, pamuk, kauçuk, şeker kamışı, yer fıstığı, soya fasulyesi ihracatında dünyanın birinci sırasında yer almaktadır. Bunu unutmayalım. Afrika'da petrolün en çok olduğu ülke. Arkadaşlar bakın, Afrika'da petrol olmasına rağmen gelişmiş bir ülke diyemiyoruz. Bunun sebebi zengin olmasına rağmen, yani doğal kaynaklar bakımından zengin olmasına rağmen teknoloji ve sermaye yetersizliğinden dolayı gelişmemiş bir ülkedir Nijerya. Başkentinin Abuja olduğunu bilelim. Evet arkadaşlar, umarım anlattığım bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.